Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Yenildim, Allah kahretsin.
Gündoğdu Mobilya'dan büyük fırsat. 140 mağazamızda peşin fiyatını elden 18 taksit, üstelik
Başlayalım. Vent, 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 vent. Lan. Aha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ezgar koymuş adında ya. Awesome. Ay. So awesome. Wow, hardcore. Ezgar main. Ya öldürecektim. Kaçamıyoruz. Oğlum ben ne alaka? Ben ne alaka? Ben ne alaka? Kızdım bak şimdi. Öldüreceğim herkese. Önüme çıkanı direkt bıçaklayacağım artık.
Sorunu yorumlara yaz. Belki cevap alırsın. Doping hafızada sorunu gönder. Canlı çöz.
Şimdi bana şey yaptınız değil mi? Ya burada ya. Ayağımın namına. I am. Evet, orada biri var, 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 orada biri var. Chester burada. Dur, emergency. Emergency meeting yaparlar görürler. Kilo basacaktım. Okay, let's go. İki kişi buraya girdi.
11'miş. Keşke K ile bassaydım. Aha da. Tamam. Diğer oyunumuz arkadaşlar. Ev oldu ya. Tamamdır. Yoruma yazmışsınız ev oluyor. Oyna. Scratch'te gördüm ev oluyor. Birine YouTuber'ım dedim. O da bana gerçek YouTuber'san ev oluyor. Among Us başka diğer oyunu söylemeyeceğim. Onları şey yaparsınız. Tahmin edin. No name. God is no name. And the cover is no name. Can I go? No, pana what? What the hell? Oh my god. Yeah. Oğlum anasını satayım. Ne oluyor anasını satayım? Güzel. Su için olur ama su su su. Görüşüm artıyor zaten, burada kişiler var. Uy, zehir basıyordu oğlum. Ben olsam direkt bana kendimi uçardım yani. Bu arada o öldü. Büyük ihtimalle ölecek. Asıl sana ha. Geçtim. Lol. Thanks for night when I'm on a dog, she knows me not. Bueno, troll yapamıyoruz.
Okey, şimdi birazcık yiyelim. 7000 olacağız. Şu iki tane balık yediğimizde. 202 veriyor. Şimdi 7000 olacağız. Sanırım 7600. Evet doğru. Matematiğim çok iyi arkadaşlar. Dur şimdi 7465 olacağız. Evet. Evet şimdi olacağız. Aldık. Evet tıklama mesaisi başlasın. Gösterince de bir tuhaf oluyor içim. Doğru düzgün tıklayamıyorum. Dur şöyle yapayım. Göstermeyince oh. Hayır. Nope. Öl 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 öl. Fadincat. Öl. Zort ol. Zort. Zort. Zortun geçtireceğim. Hayır hayır. Özür dilerim. <gasps> Bilmiyor burayı, bilmiyor burayı, bilmiyor herhalde burayı. Herhalde burayı bilmiyor, Allah'ın cezası. Kanka arkadaşlar bakın. Size oynayanlar için bir tavsiye vereceğim. Çok güzel bir tavsiye bu. Sizi eğer güvercinseniz, papağansanız, yani ekmek yiyen bir şeyseniz buraya gelin. Buradan içeri girin. Dın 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 dın. Bakın. Dın dın ekmek cenneti. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın. Çok güzel değil mi ya? I'm baby like 4 years mı? 4 years. Ananı. Ben 4. sınıfım oğlum. Ne yaşıyorsun? Ölüm meleği olup seni bıçaklarım bak. Ha. Çam. Kanka bak ne yapacağım biliyor musun? Şimdi çok komik bir şey. Lan.
Ne oluyor hocam? Ne oluyor hocam? Bu ölsün. Bu da ölsün. Gel şimdi falan. Dön. Dön dön dön. Dön öldü. Bu arada öldü. Rahat öldü. Oğlum ikisi ölecek şimdi ya. Kötü olan tarafı oğlum, ikisi ölecek şimdi ya. Diğeri de ölecek. Ölecek ya. Oğlum şimdi diğeri de ölecek ya. Slime. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Eşek şimşek. Urban lastik çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Demi üstünde 80. Bu ne biçim lacivert? Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Eşek. Ben oldum. Salam sucuk salak. Tamam, bu kadar yeter. Diğer şeyimizin adı Sprunki. Evet, yüklenmesini bekliyorum. Burada böyle karakterler var. Sanırım karakterli bir oyun. Burada çok karakter var. Burada karakterler falan var. Bu ne? Bir şey mi yapacağız? Tıklıyorum bu. Aa! Böyle mi? Ne? Ne oğlum bu ya? Tam wall mode. They have arms.
Bu ne lan? Monster Spring Peak. Ne ya? Bu ne mesela? Güzel. Bu ne? Robotlar olsun. Bak güzel. Bu ne kanka? Kulaklık. Bu ne? Bu da kulaklık. Bu ne? Bu ne? Oğlum müzik yapma oyunu lan bu. Bu ne? Bu da gelsin o zaman. Bu gelsin. Bu. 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 Tamam bir dakika şimdi set at. Bu ne şimdi? Başlayalım hadi.
Hello, would you like to have some fun with us right now?
Oo güzel sözler başladık. Bu ne?
With us in this fun time.
Ah gel deli adam. Böyle küçük bir başlangıç. Ne? Aa Sandrop gel. Tamam bu çiçek bizi çözer burada. Bu şeytanlar bizi de çözer yani. Bu bağıran adam bizi çözer kesinlikle. Tamam bak dur. Nova ikisi birbirine çok benziyor. Şimdi fark ettim. Hadi şapkalı adam sen de söyle. Ne? Ne oluyor oğlum? Neyse hadi biz şarkı yapmaya devam edelim. Grey bu arada bunlar sanırım galeride yazıyor. Hadi bu ne oğlum? Bu. Yaparım bu arada ben bu sesi bak. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Oğlum burada kanlı figürler falan.
Bu nedir? Arkadaşlar video son abone olun, like atın. Bu ne oğlum?